diyetisyen. Komi. Aynı yıl aynı okuldalarmış. Merhaba Tolga, hoş geldin. Merhaba, hoş bulduk. Süheyla Hanım, biliyorum hatalıyım tabii ki ama siz de Rıza amca gibi bağırıp azarlayacaksanız hiç konuşmayalım. İnanın gerçekten ben de yoruldum. O benim tarzım değil. O Rıza'nın tarzı. Ben seni başka bir şey için çağırdım. Otursana. Tabii. Buyurun. Sizi dinliyorum. Lafı fazla dolandırmayacağım. Sana bir teklifim var. Eğer sen de kabul edersen hepimiz sıkıntılarımızdan kurtulmuş olacağız. Peki ne teklifiymiş bu? Ne yapıyorsun burada? Hiç. Dinleniyorum çok yoruldum. Üstelik daha gün bitmedi. <laughs> o ne? Ödülün. Senin sayende oldu. Ayrıca haklıymışsın. Senin en iyi olduğun konu insan ilişkileriymiş. Teşekkür ederim ama şu an gerçekten bir şey yiyebileceğimi sanmıyorum. Bence yemelisin. Bugün güzel bir şey başardın ve hak ettin. Tatlı konusunda seçeceğimdir ama en iyisi değilse hiç acımadan çöpe atarım. Tabağı yalayacaksın. Öyle mi? İyi göreceğiz bakalım. çok güzelmiş. Mehmet Bey'in dediği kadar var. Demiştim ama. Sen nereden öğrendin böyle yapmayı? Aslında tarif her yerde aynıdır. Değişen tek şey, yaparken yüreğini ne kadar koydun. Seni bu mekanı yüreğini koydun gibi mi? Ya da senin kendini affettirmek için yaptıkların gibi. Gerçekten böyle mi düşünüyorsun? <laughs> evet. O zaman, o zaman belki de beni affedeceksin. Hemen şimdi. Ha? Önce şunu halletmemiz gerek. Gözüm oraya takılıp duruyor. Neyi? Dudağının kenarındaki sos. Hayır, diğer taraf. Geçti mi? Hayır, geçmedi. Bekle. şey gözün takıldı bir şey kalmadıysa şey yapalım ben gözümü kapatayım sen de beni affettiğini söyle <laughs> Ben seni. Evet. Ben seni. Elin, elin çekin. Bakın, ben seni tanıyorum. Çekil bakıyorum. Pelin! Bakın beyefendi, bu böyle izinsiz giremez. Nasıl giremem Peli. ulan? Bal gibi girdim işte Pelin! Ya. ya ama yani girmeseniz daha güzel olur. G dışarıda bekleseniz olmaz mı? Beyefendi, siz benim mutfağıma bu şekilde nasıl girersiniz? Esas sen benim biricik kızımı, prensesimi nasıl çalıştırırsın? Nasıl çalıştırırsın? Baba, kendine gel. Ne yapıyorsun? Gayet iyiyim kızım. Yapmam gerekeni yapıyorum. Hadi yürü. Ya baba, bırakır mısın? Bakın beyefendi, biraz sakin olun lütfen. Sen babayla kızın arasına girmeye kalkışmayacaksın herhalde. Efendi kusura bakmayın ama eğer Pelin gitmek istemiyorsa onu zorla götüremezsiniz. Hadi bir mani olmayı denesene. Hadi. Hadi. Hadi kızım. Baba. Hadi güzel kızım. Baba. Baba lütfen. Kral gelir, prensesi alır götürür. Bu hikayede burada biter abi. Geçmiş olsun. Babası bile olsa kimsenin kimseye böyle davranmaya hakkı yok. Ne yapıyorsun abi ya? Baba. Beyefendi, kızınız gitmek istemiyor. Onu bu şekilde götürmeye hakkınız yok. Bırak ulan kızımın kolunu. Asıl siz bırakın. Bak sen beni bilmezsin, tersin pistir. Ya sakin olun, yapmayın böyle ne olur baba. Bakın beyefendi, kızınız gitmek istemeden onu buradan kimse götüremez. Sinan Yılmaz siz misiniz? Buyurun benim. Ben avukatım, icra için geldik. Buyurun. Ne diyorsunuz beyefendi siz? Evet, ortada mekanda kalmadığına göre problem kendiliğinden çözülmüş oldu. İyi günler. kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.